Geçen yıl Türkiye'de 5,3 trilyon lira vergi tahakkuku eden vatandaş ve şirketler 4,5 trilyon lira vergi ödedi. Kocaeli ve İstanbul vergi ödevini en iyi yerine getiren iller oldu. Türkiye'nin vergisinin %87,8'ini 10 il ödedi. Geçen yıl acı bir deprem yaşanan illerde doğal olarak tahsilat düşerken depremzedelerin dışında doğu illeriyle Yozgat, Karabük, Tekirdağ, Uşak ve Düzce'de de vergi tahsilatının çok düşük olması dikkat çekti. Tahsilat oranı en iyi il yine Kocaeli oldu. Kocaeli'de tahsilat oranı %94,9 oldu. Kocaeli 510 milyar liralık vergi tahakkukuna karşı 587 milyar lira vergi ödedi. İkinci İstanbul'u %88,6 ile Zonguldak ve onu da %88,4 ile Mersin takip etti. Kocaeli, İstanbul ve Ankara'nın da aralarında bulunduğu Türkiye'de en çok vergi ödeyen 10 şehir 3 trilyon 951 milyar lira ile toplam vergi gelirinin %87,8'ini karşıladı. İstanbul ve Kocaeli toplam vergi gelirinin %59'unu ödeyen şehirler oldu. En fazla vergi ödeyen iller içinde tahsilat oranı en düşük şehir ise %59,2 ile Tekirdağ oldu.